Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün FC Mobile'ın ve FIFA Mobile'ın bilmem kaçıncı videosunu çekiyorum. Bir önceki bölümde Borussia Dortmund ve Milan'la karşılaşmıştık Şampiyonlar Ligi modunda. Şimdi Newcastle United'la karşılaşacağız. Bakalım yenebilecek miyiz? Hemen başlayalım şöyle. Hemen başlayacak olursak şöyle yüklensin arkadaşlar. Öteki videoyu yüklemeye bıraktım. Şimdi hemen ikinci videosunu çekiyorum. Bugün de shorts videosu gelecek. Desteklerseniz çok sevinirim. Siz kapatmayı unutmuşuz. Hemen Newcastle United. Isak Almiron Gordon Tonali. Okuyamadım ama ayıp. Ayıp. Neyse. Başlayacak olursak. Aha, Newcastle United'la karşılaşacağız değil mi? Newcastle United'la karşılaştığımıza göre Newcastle United geçen gün 8-0 yenmişti ya. O zaman biz de Newcastle United'ı 8-0 yenelim. Nasıl fikir? Bence çok güzel fikir. Vay arkadaş, kaleciye bak ya. Neuer çıktı adam. Adam Neuer çıktı arkadaş. Vay arkadaş ya, bir an serbest vuruş verildi zannettim. Arkadaşlar bu arada ben rövaşata taktiği öğrendim. Size göstereceğim şimdi gösterebilirsem. Mbappe dur, Mbappe. Mbappe'ye geri ver. Mbappe'ye geri ver. Dembele. Mbappe'ye geri ver Dembele. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Dembele. Dembele nereyi gördün be kardeşim? Be kardeşim nereyi görüyorsunuz be? Vitinha oradan Mbappe'yi görür müsün? Heh, bak, bakın arkadaşlar şimdi şöyle birazcık gidelim. Hop hop. Basıyoruz sonra şut. Yok olmadı ya. Neyse tamam arkadaşlar. Biz bunu antrenman modunda deneyelim. Hani bir tane antrenman modu var ya. Atak modu diye. Antrenman yapabiliyoruz istediğimiz gibi. Orada deneyelim. Tamam, ilk golü attık 23. dakikada. 8-0 yenmemiz birazcık zor olacak Newcastle United sanki. Devam edecek olursak. Arkadaşlar bu arada rövaşata taktiğini videonun sonunda göreceğim. Göstereceğim, haberiniz olsun. Ama yani şunu da söyleyeyim. Arada taktikler vereceğim. Onun için videoyu bence atlatmadan izleyin. Arada rövaşata ile ilgili taktikler de göstereceğim. Ama asıl şeyi sonda göstereceğim. Yani sona atlatırsanız aslında direkt videoyu sona sararsanız arkadaşlar aslında sona sarmanızın hiçbir anlamı kalmayacak. Çünkü zaten tüyoları öğrenmediğiniz sürece yapamıyorsunuz. Onun için bence atlatmadan izleyin. Zaten çok uzun bir video olmayacak. 10 dakika bir şey. Yani 5 dakika izleyeceğinize bence 10 dakika izleyin. Hiç değilse taktikleri öğrenmiş olursunuz. Bence işinize yarar. Gel kızım Luna gel. Tabii ki yanıma gelmiyor. Ah, gelecek mi? Mbappe al o topu. Mbappe, Mbappe. Ugarte, Ugarte al o topu. Kardeşim ne yapıyorsunuz be? Vitinha. Aha şimdi gösterebilirim belki.
Şöyle geri dönelim arkadaşlar. Yok, olmadı. Neyse ya, çok da zorlamaya gerek yok açıkçası. Devam edecek olursak. Tamam, devre arasına girdik. Direkt Dembele ile ben başlıyorum. Hiç pas vermeden. Direkt ama hiç pas vermeyecektim ben. Pas mesela dokunmadım ki ya ben. Dembele aradan gidiyor Dembele. Dembele, Dembele, Dembele attı golünü arkadaşlar. Devam edecek olursak. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde, hızlı bir biçimde yapmamız gerekenleri yapalım. Şöyle bir vuruş. Tamam. O sayıyı da aldım. Güzel oldu. Devam edecek olursak hemen şöyle Dembele kapsın o topu. İyi etti. Mbappe şimdi Mbappe. Bir gökkuşağı Mbappe'den, ikinci gökkuşağı Mbappe'den, Mbappe'den üçüncü gökkuşağı Mbappe'den. Vurmadı. Vitinha Trivela gibi bir şey denedi anladığım kadarıyla. Lee Kang In girdi oyuna. Vitinha. Çok vurduk, çok bastık, çok bastık. Ama korner. Şu adam boşta. Tamam ama kucağına da bırakmazsın be kardeşim. Tuğ Hernandez, o nasıl bir vuruştu be kardeşim. Vitinha. Yo. Attı golünü, 5-0 yaptı maçı. Mbappe çıktı, yerine gene Gonçalo Ramos girdi. Dur bakayım, değiştireyim bir. Ama doğru ya, yedekleri biz ayarlamıyoruz. Oyun kendi değiştiriyor yedekleri. Onun için bir kere girdim, Mbappe'yi bir daha sokamam. Zaten mantıklı da bir hareket olmaz. Vitinha şöyle çalımını atar mı? Ama önüne kim geçti o adamın? Serbest vuruş mu? Serbest vuruş ama onların serbest vuruşu. Uzaklaştır Marquinhos. Ugarte. Ugarte nasıl diyeceğim? Gonçalo Ramos. Ugarte. Ugarte. Ugarte basıyor. Ugarte. Ugarte önde basıyor. Ugarte. Ugarte. Allah. Zaire Emery kim ya? Hocam orada çok fena kaydı ya. Hocam orada çok fena kaydı. Nasıl alamadı o topu ya? Oyun bazen saçmalıyor. Allah razı olsun kardeş. Pasını ver oradan Gonçalo Ramos. Hadi. Dembele. Allah. Maç bitti sayılır. Arkadaşlar, gerçek Şampiyonlar Ligi maçlarındaki gibi acaba rövanş maçları da yapılacak mı? Bu modda bilmiyorum. Bir bakalım. Rövanş maçları da yapılacak mı? Hemen şöyle bir bakalım.
Ve evet, şeyler yapılıyor. Rövanşlar yapılıyor. Bu birazcık şey oldu. Gruplardan çıkmak bayağı bir uzun sürecek. Rövanş maçları falan, Şampiyonlar Ligi maçlarını bitirmemiz en az bir 4-5 bölüm sürer her Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi'ne özel de bir seri yapabiliriz isterseniz. Haftada bir gelecek veya haftada iki kere gelecek. İsterseniz yapabiliriz. Ben her gün şöyle bir düzen yapacağım arkadaşlar. Hangi gün hangi oyunun videosunu paylaşacağım falan. Bir kağıda yazacağım. Onları da size videoda göstereceğim. Ya da işte ekrana yazacağım. Ona göre gelecek bütün oyunlar. Şöyle bir kafamda plan var şimdilik. Şöyle bir plan var. Nasıl bir plan var? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Yeni bir oyuna başlayacağım. O oyuna haftada 2 gün gelecek diye planladım. Asphalt 9 haftada 2 gün gelecek. FIFA'da herhalde haftada 3 gelir ya da şöyle yaparım işte. Haftada 2 kere FIFA, bir oyun daha farklı bir şey yaparım. Öyle de olabilir arkadaşlar. O da mantıklı, bir dakika. Aynen öyle de mantıklı. Şöyle yapacağım büyük ihtimalle. 2 gün Asphalt 9, 2 gün FIFA, 2 gün başka bir oyun. Bir günde çok da aktif oynamadığımız ama tabii ki oynayacağımız oyun olacak. Yani haftada bir gün çekeceğim. Arkadaşlar bu arada arada bir video gelmeyebilir, haberiniz olsun. Yani niye bu hafta Asphalt 9 videosu gelmedi diye şey yapmayalım. Çünkü bazen arada bir işlerim olabiliyor. Onun için tabii ki sizler benim için çok önemlisiniz. Yani çok aşırı önemli bir işim olmadığı sürece olabildiğince çekmeye çalışacağım ama siz benim için çok değerlisiniz tabii ki. Onun için olabildiğince de çekmeye çalışacağım. Yani olabildiğince kanalı aksatmamaya çalışacağım. Kafamda şimdilik şöyle bir düzen var. Pazartesi, Perşembe, Pazartesi, Perşembe, Asphalt 9, Salı, Çarşamba, FIFA, ondan sonra Cuma, Pazar o yeni başlayacağım oyun. Cumartesi de işte o bir gün oynayacağımız oyun. Kafamda şimdilik böyle bir plan var. Ama ben işte yeni başlayacağımız oyunlara falan karar verdikten sonra size tam listeyi göstereceğim zaten. İsteğinize göre işte FIFA'yı mesela azaltıp Asphalt 9'u falan yükseltebilirim. Yani bunlar da aklınızda bulunsun. Sizin isteklerinize göre ilerleyeceğim tabii ki. Benim için en önemli olan şeylerden biri bu. Hop. Trivela denedi. Hop. Ugarte'den güzel bir gol. Ugarte bu arada nedense çok fazla gol atıyor, anlamadım. Hadi bu maçı 8-0 yenelim. Ne olur bak, yalvarıyorum. Bak oyun, yalvarıyorum bak, ayıp oluyor ama.
Bak 8-0 yenemezsek ayıp olur. Bak harbi ayıp olur. Mbappe kardeşim sen de bir düzgün kaysana be. Aha Vitinha. Mbappe'yi görür mü oradan? İyi gördü Mbappe'yi. Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe. Hop kaçtı. Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe. Po. Anlamadım ya. Sürekli direkt vuruyorum. Biri tamamlamak zorunda kalıyor. Bunun neden olduğunu anlamadım. 6-0. Bu maç kesin 8-0 bitecek. Ama 9-0 yapmayı planlamıyorum. 8-0 bitireceğim bu maçı. Bu da bu videonun son maçı olabilir büyük ihtimalle. Bu da arkadaşlar bu arada büyük ihtimalle haftada 2 video attığım son gün olacak. Bundan sonra artık yani okullar açıldı biliyorsunuz. Hani işte tam olarak okullar daha, yani şöyle söyleyeyim, daha yavaş yavaş hala tanışma sürecinde. Daha hala dersler tam ciddileşmedi. Daha tam olarak hala işte ayrıntılı konulara geçilmedi diye biliyorum ben. Hiç değilse işte ortaokulda falan filan. Hala tanışma faslında falanız. Biz de öyleyiz. Yani en azından biz öyleyiz, öyle söyleyeyim. Çünkü biz 5. sınıf olduğumuz için. Onun için şu ana kadar bazı günlerde günde 2 video atabiliyordum ama artık haftada bir videoya düşüreceğim. Günde bir videoya düşüreceğim. Pardon, yanlış söyledim. Günde bir videoya düşüreceğim. Bu arada 8-0 olmuş, daha gol atmayalım. 2 hafta ay, karışıyor sürekli kelimeler. İşte günde bir video paylaşacağım. İşte dediğim gibi kafamda şu anda böyle bir düzenleme var. İşte pazartesi, perşembe, asfalt 9. Öyle mi demiştim yoksa farklı mı demiştim? Ya hiçbir şey hatırlamıyorum açıkçası. Bu arada videonun sonunda da o şeyi göstermeyi unutmayayım arkadaşlar. Bicycle ya. Rövaşatayı göstermeyi de unutmayayım yani. 22 dakika falan kalmış maçın bitmesine. Yani ortalama bir 5 dakika falan. Onun bile kısa hatta. Hop, Vitinha geçti o adama ama gol atmayacak asla. Tamamen çalım deniyor Vitinha. Uy, güzel geçiş yöntemi buldum ha. Arkadaşlar güzel adam geçme yöntemi buldum. Şimdi bakın mesela adam bana doğru geliyor değil mi?
Hop. Güzel hareketler ama gol atılmayacak. Niye? Çünkü öyle. 8-0 bitti Newcastle United'ın hatırına bunu 8-0 yendik Milan'ı. 12 puanla lideriz. Milan şu anda bay bay görünüyor. Newcastle United Avrupa Ligi'ne gidecek gibi görünüyor şu anlık. Borussia Dortmund da bizimle beraber gruplardan çıkacak gibi görünüyor. Şimdi antrenman modu neredeydi? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Santra kısmında mıydı? Burada mıydı ya? Hatırlayamadım ki şimdi. Bu muydu? Yok, burası değil, onu biliyorum. Buradan mıydı? Animasyon diye. Ay, antrenman diye burada mıydı? Burada mı? Ya neredeydi hatırlamıyorum. Arkadaşlar hiçbir şey hatırlamıyorum. Lütfen kızmayın. Arkadaşlar bir donma yaşadık. Bu bir geçsin. Ben videoyu yeniden açacağım. Bir durdurayım. Tamam arkadaşlar, yeniden açıldı. Şöyle oyna kısmında mı acaba? Division Rivals. Arkadaşlara karşı teke tek karşı atak falan diyor. Yok, karşı atak oynamayacağım kardeşim. Oynamayacağım. Ya zorla beni karşı atak mı oynatacaksın? Oynamak istemiyorum ya. Ya arkadaşlar zorla bizi oynatıyor. Neyse ben şunu oynayıp geliyorum. Siz buraları izlemeyin. Arkadaşlar antrenman kısmını buldum. Şimdi size göstereceğim. Senin gökkuşağın var mı? Arkadaşlar bakın normal şartlarda şöyle böyle geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Sonra şöyle geri dönüyorsunuz. Yapıyorsunuz. Sonra bir anda şu tuşuna bastığınız zaman bicycle yapıyor. Arkadaşlar şimdi hani böyle arada bir ortada sıçan oynarlar yani futbolcular. <laughs> Öyle bir şey deneyelim mi? Hadi gelin deneyelim. Karşı tarafın kalecisiyle ortada sıçan oynuyoruz. Hadi gelin. Ama saçma sapan bir şekilde. Hadi başlayalım artık, yapalım bu işi. Gel gel gel, koş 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 koş. Ay kaleci ortada sıçan da iyi. Ama arkadaşlar bir dakika şöyle yapalım isterseniz. Maçtan çekil yani antrenmandan çekil. Çekil. Değiştir desek.
Arkadaşlar gökkuşağı yok mu ya? Elastik olarak mı geçiyor? Yo, dönüş yap olarak mı geçiyor? Öyle değil. İlginç olaylar dönüyor. Aha, gökkuşağı işte burada. Ata desek. Okey, etkinleştirildi. Hangi oyuncularda varmış ona da bir bakalım. Neyse ya, anlarız. Hepsini dener anlarız şimdi. Moukoko'da vardır herhalde ya. Grealish'te falan vardır diye düşünüyorum. Varsa şimdi size Bicycle'ı göstereceğim yani, Rövaşata'yı. Şimdi öncelikle Hollanda'da var mı? Deneyelim. Moukoko'da yok, anladım. Grealish'inki rulet. Moukoko'nunki. Onunki de gene rulet. Kimde şey var ya? Bozdoğan'da mı var tabii? Yok, Bozdoğan'da da yok. Laçuer'de mi var acaba? Hayır, Laucher'de de yok. Espinoza'ya bakalım. Espinoza da değil. Bozdoğan'ı zaten denemiştik. Moukoko'yu da denemiştik. Hollanda'da denedik. Abi kimde var ya? Dur bakayım. Sende mi? Yok, sende de değil. Stoperlerde de mi var acaba? Ona da bir bakalım. Anlamadım ki ya. Stoperlere bir bak. Hem Ross. Ross'ta mı var? Hayır, Ross'ta değil. Matricardi'de mi var? Yok, onda da yok. Sende mi var ha? Yok, sende de yok. Kalecide mi var anlamadım. Bir dakika ya. Arkadaşlar ben bir kimde olduğunu bulup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bulamadım ama baka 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 araştıra araştıra öğreneceğiz şimdi. Kimlerde var? Acaba yedeklerdeki isimlerden bazılarında mı var anlamadım ama. Şimdi ilk Holland Moukoko'da var mı? Moukoko'da yok. Abi dur bakayım. Aa, olabilir aslında. Aa, Moukoko'da var, tamam. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Hazır mısınız? Şimdi dur bakayım. Bozdoğan sende var mı? Sende yok. Holland. Hollanda'da da yok. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Sende de yok. Arkadaşlar niye kafasına göre veriyor? Don delirdi oyun. Arkadaşlar oyun delirdi. İyice delirdi harbi ya.
Lütfen doğru düzgün bir adam verir misin kardeşim? Ha, okey, tam düzeldi. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi bakın gösteriyorum. FIFA Mobile'da işe yarıyordu. Burada işe yarıyor mu onu bilmiyorum bakın. Şöyle azıcık daha gidelim arkadaşlar. Git git git. Şimdi geri dön. Hop. Dur yanlış yaptık. Dur yanlış yaptık. Yaptık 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 yaptık. Şimdi şöyle geri gel hop. Ama kaleci az bir rahat dur ya. Deniyorum arkadaşlar. Hop şöyle geri. Olmadı nedense. Arkadaşlar ben bunu bir deneyip birazcık deneyip bakayım nasıl yapılıyor öğreneyim. Arkadaşlar nasıl yapıldığını buldum. Şimdi gösteriyorum size. Şimdi arkadaşlar geliyoruz şöyle. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Önce birazcık paslaşma yapıyoruz burada. Ama tabi böyle değil. Hayır böyle değil. Grealish şimdi topu aldı Haaland değil mi? Yürüyor hızlı bir şekilde koşuyor. Dur sen de rahat dur, koşturma oradan oraya. Şimdi pasını veriyor Haaland. Sonra oradan Moukoko veriyor. Grealish geri veriyor. Haaland'a geri veriyor. Sonra oradan veriyor Grealish. Hop oradan pas ver. Arkadaşlar bu tabi her pozisyonda işe yaramıyor ama şöyle pas ver. Pas ver. Ross pas ver şimdi sen oradan. Oradan Bozdoğan hop. Hop şimdi şöyle pas veriyor. Hop şöyle pas veriyor. Hop şöyle pas veriyor. Şimdi Moukoko geliyor böyle. Şut. Kafayı yemek üzereyim arkadaşlar. Kafayı sıyıracağım. Tabi her zaman işe yaramıyor ama hiç değilse birazcık işe yarasa mutlu olacağım. Şöyle geliyor. Hop Moukoko şöyle bir vuruyor. Kaleden çok uzaktayız. Belki de onun için olabilir. Kaleden biraz daha yakından deneyelim. Birazcık daha yakına gelelim şöyle. Yürüsene be kardeşim. Değiştir. Ya Ross ne yapıyorsun be kardeşim? Pas. Pas. Şöyle şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Moukoko. Hop oradan Haaland. Geliyoruz şöyle Moukoko. Arkadaşlar bol paslı, bol paslı. Ancak bol paslı yaparsanız yapabiliyorsunuz. Şöyle Grealish. Ya. Arkadaşlar kafayı yemek üzereyim. Size göstereceğim ama göstermeden içim rahat etmez. Yok. Göstermeden harbi içim rahat etmez. Tamam. Top yeniden bizde. Şimdi Haaland. Oradan hop Moukoko. Hop Grealish. Hop yeniden Moukoko. Hop oradan Bozdoğan. Hop oradan Boğaçama. Hop oradan Moukoko. Hop oradan şey. Hop oradan Moukoko yeniden. Hop Grealish. Hop Grealish yeniden. Ya. Arkadaşlar kafayı sıyırmak üzereyim. Harbi sıyırmak üzereyim. Kafayı sıyırmak üzereyim. Aha, top onda. Tamam oradan pas. Moukoko da şimdi top arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? İşte Kafayı yersiniz arkadaşlar. Harbi kafayı yersiniz. Ya bu kadar zor olmamalı. Anlamadım. Niye bu kadar zor? Grealish şuradan bir gelsin. Tam Haaland gelsin. Fark etmez. Ya. Haaland, Euro Haaland. Arkadaşlar şimdi hepsi geldi değil mi? Şöyle Bozdoğan, hop Moukoko. Böyle böyle paslaşıyoruz biraz süre. Ama top kaleciye gidiyor nedense. Kafayı sıyırmak üzere. Arkadaşlar istiyorsanız burada da atlayabilirsiniz. Videonun tam sonuna gelin. Büyük ihtimalle sonuna doğru anca becermiş olabilirim. Burayı isterseniz izlemeyebilirsiniz. Buraları ama yine de olsun, buralarda dursun. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Hop şöyle dönüyoruz. Arkadaşlar isterseniz buraları izlemeyebilirsiniz. Hak veriyorum size. İsterseniz videonun sonuna atlayın. Oradan zaten görürsünüz. Haaland'da top şimdi. Moukoko hop oradan Grealish. Şimdi arkadaşlar izleyin. Of o top gene kaleciye nasıl gitti? Kafayı sıyırmak üzereyim. Harbi sıyırmak üzereyim. Bakın arkadaşlar yaptım daha önce. Harbi yaptım. Bakın ciddi söylüyorum yaptım. Ama Ross topu alabilirse inşallah. Moukoko. Hop şimdi top Bozdoğan'da değil mi? Hop oradan şöyle Moukoko'yu görür. Hop Moukoko. Bakın gene yanlış yaptık. Bir hata yaptık orada gene. Top Moukoko da şimdi. Hop oradan Grealish. Hop oradan yeniden Bozdoğan. Hop oradan Haaland. Haaland ne yapıyorsun? Haaland, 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 Haaland. Haaland şöyle geri çağır. Hop oradan Boğuçoma falan. Bozdoğan hop şöyle Moukoko. Hop oradan. Şimdi Moukoko. Şimdi Moukoko. Yine çok uzakta kaldık. Ama yine de güzel vurdu gördünüz. Bunu birazcık daha güzelleştirebilirsek eğer işte bu öyle oluyor. İşte böyle yapılıyor. Tabi birazcık uğraştırıcı, birazcık sinir bozucu ama olsun. Böyle güzel vuruşlar yapabiliyorsunuz bu taktikle ama bizim amacımız ne? Rövaşata. Belki de Rövaşata'ya özel farklı bir video çekerim arkadaşlar. Bilmiyorum, kafayı sıyırmazsam eğer. Moukoko'yla şöyle kenara kadar gidelim. Okey, şimdi geri çek. Grealish hop oradan Moukoko'ya ver. Hop oradan Haaland'ı gördü. Kime verdin kardeşim? Matricardi. Icardi çakması Matricardi. Haaland hop oradan Haaland. Hop oradan Bozdoğan. Hop oradan Haaland. Bu uçama hop oradan Laçuer. Moukoko. Şimdi arkadaşlar izleyin. Gördünüz değil mi Rövaşata'yı? Rövaşata'yı gördünüz değil mi? Ne olur görmüş olun. Görmediyseniz çünkü çok üzülürüm. O kadar uğraştım. Şimdi yeniden deniyoruz arkadaşlar. Bu işlerde niye deney olurmuş? Arkadaşlar tamam, bu videoyu da burada bitirelim. Ben çalışa çalışa yaparım. Bir dahaki bölümde size gösteririm. O halde haydi görüşmek üzere.